Hoş geldiniz arkadaşlar. Türev için güzel bir soru seçilmiş. Şimdi soruyu okuyorum. Diyor ki y eşittir u küp artı u. U eşittir t kare eksi üç. T eşittir x kare artı x olduğuna göre dy bölü dx'in x eşittir bir için değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar bak. Burada gidip de u yerine t kare eksi üçler yazıp herhangi şeyler yapmaya çalışırsan çok uzarsın. Onun için sana dy bölü dx'i kullan diye vermiş. Peki şunu düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dy bölü dx dediğimiz kısımda zincir kuralı uyguluyorum. Bak, y neye bağlı? U'ya bağlı. O zaman U'ya göre türev alacağım. Yani dy bölü du çarpı diyorum. Sonra U neye bağlı? T'ye bağlı. O zaman du bölü dt. Tamam mı? Burada T'ye göre türev alacağım. Sonra çarpı diyorum. Bak. Sonra ne? T neye bağlı? X'e bağlı. O zaman dt. Bakın arkadaşım, dt bölü dx yapıyorum. Bak, X'e göre türev alıyorum. Peki arkadaşlar, ne yapacağız artık? Kalemimizin rengini değiştirelim ve güzelce anlatayım. Şimdi bak. Bunu niçin yaptık biliyor musun? Şimdi dy bölü dx denilen bu zımbırtıda biz burada zincir kuralı yapıyoruz. Bunları normalde bak, du'lar çarpımı olduğu için bunlar birbirlerini sadeleştiriyor. D T'ler birbirlerini sadeleştiriyor. Elimize ne kalıyor? Dy bölü dx, yani dy bölü dx oluşmuş oluyor. Ama biz burada bunu zincir kuralı yaptığımız için böyle uzun uzun açıyoruz. Yazıyoruz ki bize kolaylık sağlasın bu zımbırtı. Geldim şimdi bak. Burada bize ne diyor bak. Burada diyor U'ya göre türev al diyor. E aldık. U'ya göre nasıl türev alacağım? Bak solda. Ne yazıyor? Y eşittir U küp artı U. U küp artı U'nun türevi ne? U'ya göre türev aldığım zaman üç U kare artı bir çarpı. Şimdi bak kalemimizin rengini değiştiriyorum bak. Burada ne diyor? Bak şurada. T'ye göre türev al diyor. E alalım hocam burada da hemen T'ye göre türev. Bak U eşittir T kare eksi üç. Burada T'ye göre türev aldığımız zaman iki T eksi üçün türevi ne? sıfır. Yazmama gerek var mı? Yok. Kalemimizin rengini değiştirelim hemen. Bak. Neye göre türev alacağım? X'e göre türev alacağım. E alalım. T eşittir x kare artı x'ti. X'e göre türev aldım. iki x artı bir hocam. Tamam mı? Tamam. Peki bak. Bir şey görüyor musun? Soru bize ne demiş? X eşittir bir demiş. Hocam x eşittir biri biliyoruz ama T'yi bilmiyoruz. U'yu bilmiyoruz. Burada U var. Burada T var. X var. E X'i biliyoruz hocam. Yerine yazdığım zaman biri, biri yerine yazdığım zaman ne gelecek? iki çarpı birden artı birden burası ne geliyor? üç gelmiş oluyor. Peki hocam T'yi nasıl bulacağız? X'i nasıl bulacağız? Bak arkadaş. Orada ne yazıyor bak?
T eşittir x kare artı x yazmıyor mu? E x yerine bir yazdığım zaman t ne geliyor arkadaşım? Bak geliyor hemen. bir ile bir topladım iki. E tamam. U eşittir t kare eksi üçmüş. T yerine iki yaz bak burada. Yazdığım zaman ikinin karesi dört. Bir üç çıktı, ne geldi U'muz? birmiş. E hocam sen U'yu da buldun. Bak. U'yu da buldun. T'yi de buldun. X zaten soru verdi. E bunları nerelerde yazacaksın? Burada bilinmeyenleri yerlerine yazacaksın. E hadi yazalım hep birlikte. Yazdık bak. üç çarpı. Bak arkadaş U bir. birin karesi bir. üç ile bir çarptım artı bir. Parantezi kapattım. Bak iki çarpı T'miz ne? iki. iki ile iki çarpıyorum. Zaten burayı ne bulduk? üç bulduk. Çarpı üç yazdım. Peki hocam burayı topladım. üç ile bir çarptım üç. bir ile topladım dört. dört çarpı iki kere iki dört. Çarpı ne geldi? Bir de üç var. E hocam dört kere dört on altı. on altı çarpı üçten ne geliyor? kırk sekiz cevabına ulaşmış oluyoruz. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar? kırk sekizmiş. Neden bunu böyle yaptığımızı anlamışsınızdır umarım arkadaşlar. Bizi daha basit yola itiyor. O yüzden bu yöntemi uyguluyoruz. Hangi şıkkımız? Denizli şıkkımız doğru şık olmuş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.